Asi. Elraen. Selamın aleyküm aleyküm selam. Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan? İlk defa açmıyorum, anladın mı? Anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum bak. Yok. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Aa. Ananı sikeyim. Benim normal yayınlarımda donate akmıyor. Benim abonelerim çok şükür yüksek. Düştüğü oluyor. Sağ olsun İbrahim gibiler <laughs> falan geliyor, toparlıyor. Ama e, ajitasyon mu? Seni sikerim çocuk. Yani at yaratığa dönüşsün. Allah! Al sana kuru kafa amına koyayım. Ben nereye döneceğim oyunda? Ben nereye döneceğim abi? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
What is it you want here?
Soyun lan! Soyun sikeceğim seni!
What are you doing?
He doesn't look drunk.
Erkek lan bu. Siktir git. En son merhem bulacaktık bu piçe. Ratlayın kağıdın ağrı eklem için merhem getir. Bir merhem getirelim. Merhemden sonra bakarız duruma. Senin ağzını sikeceğim oğlum. Merhemi senin burun deliklerine sokacağım kodumun keli. Şunu da büyütelim şöyle.
Five hours later.
Abi görmüyorlarmış. Görmüyorlarmış. Hayır. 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 Arama. Görmüyor musunuz? Ben bu kısa yolun amına koyayım. E, aç kalmam ya. Çorbam var. Belki yemek sepeti de gelir, sponsor olur. Oo, yemek sepeti hoş geldin ya. Dur, uygulamamı silmiştim, tekrar yükleyeyim. Açız aç. Bizim kılıcımız nerede? Vallahi babamın yaptığı mercimek çorbasını içiyorum. Tam da acıkmıştım, hemen yemek sepeti koma gireyim. Kılıç öyle gelmiyor. Babam yapmış, sponsorum benim yemek. Bana her gün çorba yapıyor. Biraz daha içeceğim şimdi.
Harika. Babama WhatsApp'tan puan veriyorum. Hız on. Servis on. Lezzet on. Teşekkür ederim. Harikaydı. Siz yorulmayın. Ben yaparım. Ben yaparım. Elraen izleyicilerinin. Düşünsene böyle ben ruh hastasıymışım. Hani bana sponsor falan olan yok. Ben böyle dizmişim aşağı. Asus. Yemek sepeti. İşte ne bileyim. Kendi başıma yazmışım. Yo oğlum bak biz yemek sepeti şöyle bir anlaşma yaptık. Ee, karınca gelecek. Biz şöyle bir anlaşma yaptık. Twitch alemindeki herkese sponsor olacaklar, bana olmayacaklar abi. Bu da sonunda benim farkımı yaratacak. Ayı boyunca Elraen'in bir aylık yemek sponsoru yemek sepeti oluyor. Woo! Nusret yok mu Nusret? Nusret niye yok amına koyayım burada? Nisan ayı demiş ya. Of, bu daha Mart'tayız biz ya. altı gün yedi gün açım daha. Tamam madem sponsor geldi ben yemek sepetinden bir yemek söylüyorum. Kendi paramla. <laughs> Açım oğlum ben ne yiyeceğim? Çorba kesmedi. Babamın da çorbası çok güzel değilmiş. Bitiremedim. En güzeli yemek sepeti. Şu yemeğim... Yemek söylememişim abi. Yemek söylememişim. Abi küfür azaltsan olur mu? Yok kardeşim bizde yok amına koyayım. Bununla o para geldi, para para geldi lan. Heyecanlandım dur lan para geldi. Ozan Uyanık seni var ya yatırır sikerim ha. Bak çok ciddiyim.
That's not enough.
Yani Adriana Lima mı getiriyorsun oğlum Allah Allah. otuz üç buçuk.
You won't regret spending the money, I guarantee it.
<clears throat> İyi görüntü yokmuş bari. sekiz saat. Adam adam Henry adam oğlum. sekiz saat bana mısın demedi herif. Tüh, tüh. Bu ne lan? Bu ne? E, oğlum bu nasıl bir tat? İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Abi babam beni aradı. Hani tamam yüksek faturalar hep geliyordu ama. Bak o zamanın parası. Hani uçmayayım iki bin lira gelmedi yalan söylüyorum ama yedi yüz mü sekiz yüz lira mı neydi? Bak o zamanın parasıyla bugünün üç dört binli falandır yani. Alo dedi. Efendim baba yaptım böyle senin dedi oyununla dedi bilmem nenin de tam bana bir girdirdi abi. Nasıl sövüyor. Bir de iki üç tane de pornoya girmişim.
Be Oğlum o gözün aynısı da bende de var lan.
Çünkü senin.
Benim mi o?
Evet.
<laughs> Selamun aleyküm. Vur bana.